Merhaba, bugün sizlerle diyabetli bireylerin beslenmesinde özellikle kaçınması gereken yiyecekleri bilimsel veriler ışığında konuşacağız. Diyabet, yani halk arasındaki adıyla şeker hastalığı, vücudun glikozu enerjiye dönüştürme yeteneğini etkileyen kronik bir metabolik hastalıktır. Dolayısıyla yediğimiz her gıdanın kandaki glikoz seviyesine doğrudan etkisi vardır. Doğru besin seçimi diyabetin kontrolünde ilaç kadar önemli bir unsurdur. Videoya geçmeden videoyu beğenirseniz videonun daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenmeyi ve her hafta yeni sağlık dolu ipuçları için kanalımıza abone olmayı unutmayın. 10. Şekerli gıdalar ve rafine şeker içeren ürünler. Rafine şeker, glikozun en hızlı emilen formudur. Tatlılar, pastalar, şekerli içecekler ve kurabiyeler yüksek glisemik indeks değerine sahiptir. Bu, tükettikten sonra kandaki glikoz seviyenizin ani bir şekilde yükselmesi anlamına gelir. Yüksek glikoz seviyeleri, pankreasın daha fazla insülin salgılamasına neden olur. Uzun vadede bu durum insülin direncini artırır. Ayrıca bu tür gıdalar boş kalori içerir. Yani vitamin, mineral ve lif bakımından fakirdir. Diyabet hastaları için en doğru alternatif, lif oranı yüksek taze meyvelerdir. Örneğin elma, armut, yaban mersini gibi meyveler hem doğal şeker içerir hem de lif sayesinde glikozun kana karışma hızını yavaşlatır. 9. Zararlı ürünler, kuru meyveler ve şeker konsantreleri. Kuru meyveler suyun uzaklaştırılmasıyla şekerin yoğunlaştığı besinlerdir. Örneğin bir bardak taze üzüm yaklaşık 27 gram karbonhidrat içerirken aynı miktarda kuru üzümde bu oran 115 grama kadar çıkar. Bu kan şekerinizde 4 kata yakın daha hızlı bir artışa neden olur. Ayrıca şeker yoğunluğu karaciğer yağlanmanızı tetikleyip başka sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu nedenle diyabetli bireyler için taze meyve tüketimi kuru meyveye göre çok daha güvenlidir. Eğer kuru meyve tüketilecekse miktar 60 gramı geçmemeli ve yanında mutlaka bir protein kaynağı, örneğin yoğurt veya ceviz bulunmalıdır. 8. İşlenmiş etler ve şarküteri ürünleri. Sucuk, salam, sosis ve pastırma gibi işlenmiş etler yüksek oranda sodyum, doymuş yağ ve nitrit içerir. Aşırı sodyum tüketimi, diyabetle sık görülen hipertansiyon ve kalp damar hastalıkları riskini artırır. Nitrit ve nitrat gibi koruyucu maddeler ise uzun vadede oksidatif stresi artırarak hücre hasarına neden olabilir. Diyabetli bireylerin işlenmiş et tüketimini haftada bir porsiyondan az tutması önerilir. Protein ihtiyacı için En iyi kaynaklar balık, yumurta, baklagiller ve tavuk göğsü gibi daha az yağlı alternatiflerdir. 7. Kızartılmış yiyecekler ve trans yağlar. Kızartma işlemi sırasında kullanılan yağ, yüksek sıcaklıkta trans yağlara dönüşür. Trans yağlar, kandaki kötü kolesterol, LDL düzeyini artırırken iyi kolesterol, HDL düzeyini düşürür. Bu da ateroskleroz yani damar sertliği riskini yükseltir. Ayrıca kızartılmış yiyecekler kalori açısından yoğundur ve sık tüketimi kilo artışına, dolayısıyla insülin direncinin güçlenmesine yol açar. Bu nedenle diyabet hastaları için fırında, buharda veya ızgarada pişirme yöntemleri en sağlıklı alternatiflerdir. 6. Beyaz ekmek, beyaz pirinç ve rafine karbonhidratlar. Rafine karbonhidratlar, liflerinden arındırılmış tahıllardır. Sindirimleri çok hızlı olduğu için tıpkı şeker gibi kan glikozunu hızla yükseltirler. Beyaz ekmek, beyaz pirinç ve beyaz makarna bu gruba dahildir. Bu gıdaların yerine tam tahıllı ürünler, yani bulgur, yulaf veya tam buğday ekmek tercih edilmelidir. Çünkü lif, glikozun kana karışma hızını yavaşlatır, tokluk süresini uzatır ve kan şekerinde denge sağlar. 5. Pastalar, hamur işleri ve reçel türevleri. Bu yiyecekler genellikle yüksek şeker, doymuş yağ ve beyaz un karışımı içerir. Bu kombinasyon hem insülin direncini artırır hem de trigliserit düzeyini yükseltir. Yani yalnızca kan şekerini değil, aynı zamanda kalp sağlığını da olumsuz etkiler. Ayrıca bu tarz ürünler sık tüketildiğinde karaciğer yağlanmasına da yol açabilir. Tatlı isteğini bastırmak için tarçın, stevia, elma püresi veya yulaf bazlı tatlılar gibi doğal alternatifler kullanılabilir. 4. Mısır ve mısır ürünleri. Mısırın glisemik indeksi yüksektir, yaklaşık 70. Bu tükettikten sonra kan şekerinin hızla yükselmesine yol açar. Ayrıca mısır ve türevleri, özellikle mısır gevrekleri ve mısır şurubu, yüksek fruktozlu bileşikler içerir. Bu bileşikler karaciğer tarafından hızla yağa dönüştürülür. Bu da karaciğer yağlanması ve obezite riskini artırır. Bu nedenle kahvaltılarda mısır gevreği yerine yulaf, chia tohumu veya tam tahıllı karışımlar tercih edilmelidir. Üçüncü kahve, çay ve ilave şeker içeren içecekler. Kahve ve çayın kendisi genellikle düşük kalorilidir. Ancak içine eklenen şeker, krema, süt tozu, şurup veya tam yağlı süt, içeceğin glisemik yükünü ciddi şekilde artırır. Bu da kan şekerinde dengesiz dalgalanmalara yol açar. Diyabetli bireyler kahve ve çaylarını şekersiz, tercihen bitkisel süt veya düşük kalorili tatlandırıcılarla tüketmelidir. Ayrıca gazlı içecekler, meyve suları ve enerji içeceklerinden tamamen kaçınılmalıdır. 2. Alkol.
Alkol, karaciğerin glikoz üretme kapasitesini baskılar. Bu durum özellikle aç karnına alkol alındığında hipoglisemi, kan şekeri düşüklüğü riskini artırır. Ayrıca bazı alkollü içeceklerde yüksek miktarda şeker ve karbonhidrat bulunur. Bu nedenle diyabetli bireylerde alkol tüketimi sınırlandırılmalı veya tamamen bırakılmalıdır. Eğer tüketilecekse şekersiz kırmızı şarap küçük miktarlarda ve yemekle birlikte alınmalıdır. Birinci, yüksek yağ ve tuz içeren gıdalar. Tuz, vücuttaki sodyum-potasyum dengesini bozar ve tansiyonu artırır. Diyabet hastalarında bu durum kalp ve böbrek hastalıkları riskini 2 katına çıkarabilir. Ayrıca yağ oranı yüksek etler ve fast food ürünleri, doymuş yağ asitleri içerdiği için insülinin etkisini azaltır. Bu nedenle yemeklerde tuz yerine baharatlar, limon, sarımsak veya taze otlar kullanılmalıdır. Protein kaynakları olarak balık, zeytinyağı, avokado ve badem gibi sağlıklı yağlar tercih edilmelidir. Bunlara ek olarak günde 25 dakika yürüyüş veya hafif spor, insülin duyarlılığını artırır ve kan şekerinizi dengeler. Lif tüketiminizi arttırın. Yulaf, chia, mercimek ve sebzeler kan şekerini yavaş yükseltir ve tokluk sağlar. Bol su için. Su, fazla glikozun vücuttan atılmasına yardımcı olur. Günde 2 ila 2,5 litre içmek idealdir. 7 ila 8 saatlik kaliteli uyku, insülin direncini azaltır ve iştahı dengeler. Meditasyon, nefes egzersizi ve yürüyüş kortizolü düşürür. Böylece kan şekeri kontrolü kolaylaşır. Kendinizi takip edin. Düzenli kan şekeri ölçümü, hangi besinlerin seni etkilediğini anlamanı sağlar. Sonuç: diyabet tedavisinde en güçlü ilaçlardan biri bilinçli beslenmedir. Şeker, rafine karbonhidratlar ve doymuş yağ oranı yüksek yiyecekler yerine lifli, tam tahıllı, sebze ve sağlıklı yağ içeren bir beslenme planı, kan şekeri kontrolünü kolaylaştırır, insülin direncini azaltır ve kalp sağlığını korur. Kısacası, ne kadar doğal beslenirsen o kadar dengede kalırsın. Videoyu beğenirseniz videodan daha fazla kişinin faydalanabilmesi için videoyu beğenmeyi ve her hafta yeni sağlık dolu ipuçları için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıkla ve mutlulukla kalın.